Zaten asfaltların altında eskisi gibi biz çamurun üzerine asfalt ya da işte toprağın üzerine asfalt dökmüyoruz. Bunların altına daha imalatın az görüldüğü arka taraftan blok. Şu an bulunduğumuz bölge Yemişlik 758 şantiyemizdeyiz. Şu an burada 758 adet konutumuz oluşturuldu. Şu an kabası devam eden bir bloğumuz yok. Kaba inşaatımız tamamlandı. 324 tanesini şu an teslim aşamasında açıkçası son hazırlıklarını yapıyoruz. 324 tanesini en yakın zamanda teslim edeceğiz inşallah. Kalan bloklarımız da ihale süreci kapsamında en kısa zamanda hızlı bir şekilde hava koşullarının şartları da tabii göz ardı edilemeyecek durumda olduğu için en hızlı şekilde yapıp teslim etmeyi planlıyoruz. Geri kalan 434 adet konutumuzun Mart ayının sonu itibariyle ihalemizin süresinin zaten bitimiyle beraber teslim etmeyi planlıyoruz.
İnşallah en yakın zamanda da tüm imalatlarımızı tamamlayıp teslim edeceğiz. 110 metrekare civarı genelde dairelerimiz 3+1. Zaten proje kapsamında sosyal donatılar oldukça mevcut. Site kapsamı, site tarzında bloklarımız yapılıyor. Çocuk oyun grupları, yürüyüş yolları, bisiklet yolları, gerek oturan vatandaşlarımızın otopark sıkıntısı olmaması için yapılan otopark alanlarımız, her şey mevcut sosyal donatılar kapsamında. Depremin bir yılı dolmadan belli bir sayımızı şu an bu şantiye için söyleyebilirim. Belli bir sayımızı 324 tanesini teslim edeceğiz. Mart ayı itibariyle de tüm konutlarımızı teslim etmeyi planlıyoruz.